Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim çocuğum, ne iyi ne kötü artık ya yaş geldi artık.
Kaç oldu ki yaş ya?
Sorma bilmeyin. Yaşım geldi diye kendimde keyfim yok.
İsim nedir?
Bilmiyorum ki o.
Senin ismin?
Benim mi Zeynep Koç.
Zeynep Koç.
He.
Zeynep anne kaç yaşındasın?
Vallahi yaşım aklımda yok. Aklımda adım oldu dediysen oğlum. Kafamda sadan bir sersemlik var.
Koyunlar senin mi?
Koyunlar bizim sattı da onlar işte. Benim
E sen bu kadar hayvana nasıl bakıyorsun burada ya?
yok oğlan var oğlan.
E?
Oğlan var da ben o da sığırlar var onlara bakayım.
Ha o büyükbaş hayvanlara gitti.
He, büyük hayvanlar.
Bunlar senden sorulu.
He, onlar şey var çocuk, öteki oğlan var, bir tane oğlan var.
He.
Ankara'ya gitti. Polis mi olacakmış, jandarma olsa Ankara'ya gitti. Geliyormuş bugün, telefon etmiş.
Hayvanlara bakmak sana kaldı.
Ha bugün ben bakıyorum işte çocuğa. Bakayım hemen zor gezdim, bayağı bir tas
Ay Zeynep anne sen nasıl dolaştın bugün ya?
dolaştık işte onu yapalım.
Ay nasıl getireceksin? Ev nerede?
Ev daha orada yok, orada da yakın ev yakın.
Şimdi otlatıp götüreceksin geri.
He he. Akşam günü oldu mu götüreceğiz.
Enişte sağ mı? Yaşıyor mu enişte?
Yok yok oğlum, yirmi sene oldu.
yirmi sene oldu vefat edeli.
He he yirmi.
Evet bugün nöbetçi hayvanlara Zeynep anne bakıyor.
He he.
Evladının biri büyük hayvanlara bakıyormuş.
He he.
Öbürü Ankara'ya gitmiş. Polis ya da jandarma müracaatı yapacak dedi. Ama kaç saattir dışarıdasın?
Ben mi? Sayın yin koyardım ben. Gittik koyduk.
Yeni mi?
He he.
Yanına ne aldın? Su aldın sadece.
He he su aldım işte namaz işi yapacağım diye.
Namaz mı kılacaksın?
He he.
Abdest mi alacaksın onunla?
He.
Ay kurban olurum sana ya.
Bu da al.
Ab yanına abdest almak için o suyu mu aldın?
He he yok dolu. Nereye benim koyun?
E nerede? Ha, şurada mı?
Ha da ha.
Senin koyun orada.
O da o da gar oğlanımın o da o da oğlanımın koyunu.
O da o kim onu kim gidiyor?
Onun da hanımı gidiyor. Ben darak ye.
Ha senin gelin mi o?
Gelin gelin.
Ha berabersin, iyi.
He he.
Zeynep anne biz gidiyoruz.
He. İyi sağ ol oğlum. Bir şeyde bu yakın olsaydım giderdim bir yoğurt yerdiniz.
Ay ya ya siz nasıl güzel insanlarsınız böyle ya.
Ya ne yapacağım?
Ya kimle karşılaşsak Sakarya'da, Taraklı'da kime selam versen ya çay içelim diyor, ya yemek yiyelim diyor.
Biz biz bizim burada bizim burası öyle. Bir insan geldi mi her şeysini yapar korunla.
Eyvallah. Ya diyor yoğurt yiyelim diyor.
He.
Bak annem de diyor ki ayran içelim diyor.
He, yoğurt ye. Yoğurt yersin.
Ya böyle gönlü güzel insanlar olduğu müddet
Zaman bir tane işin düşerse gel çocuğum. Öyle gel bak. Evimiz daha orada.
ben seni görmeye yine gelirim Zeynep anne.
Gel gel gel.
Ama ya sanki bir doksan var senin.
Va va açık hava gidiyor o. Gözlemde dumanlı görmüyor. Pek çocuk razı gelmiyor ama İsa yok mecbur.
Gözler dumanlı mı görüyor?
Gözlem dumanlı görüyor.
Bana bir bak bakayım Zeynep anne. Nasıl bir çocuğum?
Sen iyi çocuksun ama ben. Gözler felç gelmiyor.
Hayır beni nasıl görüyorsun?
İyi göreyim ben seni.
Esmer miyim, sarışın mıyım?
Esmersin, esmersin.
Esmersim. Kaşlarım sarı mı, siyah mı?
İyi, iyi. Siyah. O kadar görüyor da, da dumanlı görüyor bu şey.
Siyah.
Yeni bu abi yaylaya geldik.
Dumanlı görüyor. E buralar da dumanlı zaten.
Evet, yok be.
Dumanlı dumanlı bizim evler diyor ya işte.
<laughs>
Zeynep anne, Rabbim sana bundan sonraki hayatında sağlık versin, huzur versin.
Evet. Amin, amin oğlum.
Güç versin, kuvvet versin.
Sağ ol. Allah razı olsun, sağ ol.
Hayvan o tarafa gidiyor. Gideceğim mi oraya doğru?
Ben giderim. Gelin var orada, çevirir
Ama biz seninle bir yürüyek, hadi gel.
Eh?
Az bir şey yürüyelim, gel bakalım. Seni şöyle bir görsün kardeşlerimiz.
Yok.
Ülkemizin güzel insanları görsün.
Şey bile bak.
Değerli dostlar, yanına abdest alacağı suyu almış. Poşete koymuş Zeynep annem.
He.
Allah, hadi bir yürüyelim, bir yürüyüşünü bir görsünler bakalım. Az bir şey yürüyelim.
Ama oğlum mani zamanı.
Hey gidi Zeynep annem.
İyi.
İyi hadi gel bakalım, şöyle yürü bakalım nasıl yürüyor.
Fotoğrafı çekelim koca karıya.
Ay, ne koca karısı, genç kızsın, genç.
<laughs>
Gençsin bak, bu yaşta bile gelip bu hayvanı gidiyorsun ya, Allah senden razı olsun.
Az be sattı koyunu, sattı.
Evet, evlatlarına da selam olsun.
Ya ben aleykümselam.
Demek ki çok kıymetli, çok güzel evlatlar yetişmişler ki böyle güzel bir annenin evlatları da öyledir inşallah.
İyi iyi iyi, çocuklarım iyi iyi. Allah razı olsun, çocuklarım iyi.
Onlardan memnunsun.
Memnunum, çocuklarımdan memnunum.
Eyvallah. Hadi bakalım annem benim. Biz gidiyoruz.
Hadi. Hadi oğlum çok, hadi hakkınızı helal edin. Hadi.
Ya bizim ne hakkımız var? Sen hakkını helal et ya.
Hadi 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 oğlum.
Böyle güzel insan olur mu ya? Alanda abdest alacağı suyu yanına almış. doksan yaşında. Bugün çocuklarına yardım edeyim diye bu davarın peşine düşmüş.
He he.
Allah yolunu, bahtını açık eylesin. Ömrünü uzun ve sağlıklı eylesin.
Amin amin oğlum.
Hadi Allah'a emanet anne.
Çok sağ ol. Hadi.
Gördüğünüz gibi kasa kasa doldu rengarenk çileğimiz. Sağımızdan ve solumuzdan eksik olmasın inşallah iyilik meleğimiz. Şu güzelliğe bakın değerli dostlar. Evet değerli izleyicilerimiz, Sakarya'dayım, Taraklı'dayım. Burası Hacı Yakup Paşalar, elimde çilek dolu kasalar değerli dostlarımız. Eğer bu çilekten yerseniz ne dert kalır ne de tasalar diyoruz. Efendim maça gidiyorsunuz, alıyorsunuz loca, çilek tarlasında gördüğünüz gibi mutlu bir karı koca. Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Şöyle yüzünü dön de bir güzelliğini bir görsünler. İsim nedir efendim?
İsmail Sepetçi.
İsmail Sepetçi kardeşim, sepet sepet yumurta.
Evet.
Ben bu çilekleri aldım, sakın beni unutma.
Unutmarız abi.
Burası neresi abi?
Burası Hacı Yakup Paşalar Köyü.
Hacı Yakup Paşalar Köyü, Taraklı'ya bağlıyız.
Evet. Taraklı'ya bağlı, evet, Taraklı'ya.
Eyvallah. Abi müthiş bir köy. Ne ekersiniz ne biçersiniz. Üzümü gördüm, kirazı gördüm, çileği gördüm abi.
Bizde üzüm, kiraz, vişne hepsi var ama bu sene e, donlarda zarar gördüğümüz için çilek de şu an için daha anca döle yatıyor.
Evet.
E, bir on beş yirmi gün sonra anca aktif. Bu Dondan zarar görmeyenleri alabildik. İşte yanı başımızda bağ var. Bağlar zaten yandı.
Üzümler yandı mı abi?
Üzümler yandı. Kiraz, vişne hiç yok.
Yapma be.
Yandı.
Kiraz, vişne hiç yok.
Evet, hiç yok.
Sıfır hasat mı?
Aynen. Tonlarca kiraz, vişne çıkartıyorduk. Bu sene eve yemeğe kendimiz kiraz alıyoruz. O derece.
Bu iki ay evvel sıcaklar gelip sonrasından kar yağması etkilendi burası da.
Aynen. Evet, evet, ondan dolayı. Evet, tabii hiç kalmadı.
Eyvallah. Ama diyorsun ki tarladan Rabbim ne verdiyse onunla bu sene yetineceğiz.
Aynen buna, evet, çilek de bu sene ne olursa.
Çileğimiz özel bir çilek midir İsmail kardeşim?
Çileğimiz evet özel çilektir.
Yenge hanım sen nereye gittin?
Albion cinsidir. Çok lezzetli çilektir.
Gel böyle gel, eşinin yanına gel abi. Gel gel. İsmail Bey yalnız bırakma. Değerli dostlar şu anda da kucağımda bir servet taşıyorum değerli dostlar. Engelleri bu çilekleri yiyerek aşıyorum. Şunu bir tutar mısın değerli kardeşim?
Evet.
Şu çiçeğin aromasına ben bir bakayım. Bu çilekte emek var. Çileğe gelip tarladan yemek var değerli dostlar.
Afiyet olsun abi.
Seni sevmeyen varsa gösterirler kapıyı. <laughs> Ekranlara görüyor çileğin sapı değerli dostlar. Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz? Çiftçiliğe devam.
Evet.
Kaç yıllık evlisiniz?
yirmi üç.
yirmi üç yıllık evlilik. Kaç tane evladımız var?
üç tane.
Üç tane.
üç tane evlat var.
Evet.
E böyle karı koca tarlada çalışmak, emeğinizin karşılığını almak, ondan sonra helal lokmanızı yemek nasıl bir duygu ablacığım?
Çok güzel bir duygu. Her zaman herkese de tavsiye ederiz. Karı koca çalışmayı, böyle güzel kendi işlerini yapmalarını herkese tavsiye ederiz.
Emeğinizin karşılığını alıyorsunuz.
Alıyoruz Allah'a bin şükür.
İsim neydi ablacığım?
Meral Sepetçi.
Meral ablacığım, e, buranın çileği Türkiye'de arama olarak derece yapar diyor musun?
Efendim.
Çünkü çok güzel çilek üretenlerimiz de var ama dereceye gireriz diyor musunuz?
Diyorum. Evet, çok güzel. Evet. Diyorum.
Aynen. Kalite üzerine kalite, lezzet üzerine lezzet.
Biz malımıza güveniyoruz.
Kalite üzerine kalite, lezzet üzerine lezzet diyorsun.
Aynen. Evet, aynen öyle. Çileğin kokusu bile farklıdır yani.
Eyvallah. Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Aynen öyle.
Hafif de bir koku var, aroması değişik değerli dostlarımız.
Aynen öyle.
Bu sene o zaman şimdi bu aylarda sadece çilek hasatı yapacağız.
Evet.
Aynen bir çileğimiz var.
İşçi çalıştırmıyoruz.
Bu sene çalış normalde çalıştırıyorduk ama bu sene çalıştırmıyoruz yani, yok.
Eyvallah.
Kirazlarımızda, vişnelerimizde yok yani.
Peki bu tarladan kaç seferde hasat alıyorsunuz? Yani kaç kere hasat alıyorsunuz?
Biz Kasım ayına kadar devamlı topluyoruz yani.
Mayıs'ta başlayıp Kasım'ın sonu, yani kırağa düşene kadar çileğimiz mevcut.
Peki kaç ayda veriyorsunuz? Yani kaç ayda hasat yapılıyor, sonra kaç ayda hizmete giriyor bu çilek?
Şimdi bunları dikiyoruz. üç yıl böyle kalıyor. üç yıl alıyoruz bundan ama her sene işte temizliyoruz, bir şeyler yapıyoruz. üç yıl.
Yok şimdi bu bir hasat yapıyorsun ya şimdi.
Tamam.
Bir daha ne zaman verecek bu?
Bir daha bir, bir ay, her, her bir ayda verir.
Ha bir ayda bir veriyor.
Aynen.
Şimdi biz bunu topladınız.
Evet, evet, evet.
Burayı temizleyince bir ay sonra bir daha verecek.
Evet,
Aynen, aynen öyle.
Bir ay sonra bir daha
evet, evet.
Aynen.
verecek.
Evet.
Eyvallah. Nasıl? Zahmetli mi yani diğer meyvelere bakarak, sebzelere bakarak?
Tabii zahmetli.
Evet, çok meşakkatli bir işi var yani.
Hep o,
Evet.
Meşakkatli bir işi var diyorsunuz.
Aynı çocuk bakar gibi bakacağım buna.
yani hep emekleyerek yapıyoruz, öyle diyelim.
Evet.
Eyvallah.
Ayaküstü değil.
Ama güzel bir ürün yetiştirmişsiniz. Allah nazardan saklasın. Gördüğünüz gibi ablacığım da böyle sepetlerde tane tane topluyorlar ki ezilmesin, tüketiciye de lezzetli gitsin diye.
Evet, evet. Evet. Biz müşterilerimizle de günlük toplayıp günlük götürüyoruz yani.
Kaça gidiyor abi? Buradan kaça gidiyor? Mesela geldi adam çilek alacağım dedi. Kaça alacak senden?
Şu an yüz liraya falan toptan gidiyor ama ben kendim perakende kilo kilo verdiğim için direkt buradan topluyorum, aynı böyle gördüğün gibi direkt müşteriye veriyorum, yüz elli T L'den veriyorum ben şu an.
Müşteriye giderse yüz elli.
Evet.
Toptancı gelirse yüz lira mı?
Toptan kendim zaten kendi müşterim var. Yetiri zaten yetmiyor müşterilerime. Kendim değerlendiriyorum.
Eyvallah. Allah razı olsun diyoruz değerli dostlar. E siz...
Yani tek bir tane çürük çıkmadan vatandaşımız yiyor.
Allah Allah. A...
Tek yani sıfır çürük.
Sıfır çürük. Evet, şu anda da gördüğünüz gibi değerli dostlar.
Evet, aynen.
Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Şu güzelliğe. İşte işçinin el emeği, göz nuru. Bu sene hasatlarda sorun var ama çilekte Allah'tan sorun olmadı. Kısmen etkilendi çilek ama inşallah sofralarımızda bereketli bir şekilde yiyeceğiz. Şimdi efendim bu değerli hanımefendiyle beyefendinin hasatıyla, detay görüntüleriyle sizleri baş başa bırakacağız. Yolunuzu Taraklı'ya düşürürseniz nereye gelecekler efendim?
Hacı Yakup Paşalar.
Hacı Yakup Paşalar Köyü'ne gelecekler. İsmail Bey'i bulacaklar. İsim neydi ablacığım tekrar?
Meral.
Meral Hanım'ı bulacaklar. yirmi üç yıllık mutlu bir evlilikleri var. Çileğin en kalitelisini, en güzelini, en lezzetlisini, en organiğini, en sağlamını biz üretiriz ve insanlara tükettiririz diyorlar. Biz de de afiyetle yeriz diyoruz efendim. Şöyle mis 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 diyoruz, yolumuza devam ediyoruz. Evet değerli dostlarımız, dedim ki kendi çileğimi kendim toplarım, çilekleri yerim, yerimde zıp zıp zıplarım dedim değerli dostlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Rabbim neler yaratıyor. Dalından nasıl kopartacağız kardeş bunu?
Böyle abi şuradan biraz saplı kopacaksın.
Saplı kopartacağız.
Evet, tırnakla kıracağım.
Bakın işin usulü bu. Tırnakla kırıyorsunuz, şöyle sapıyla alıyorsunuz.
Evet.
Şu koparma şekli yanlış şekil, doğru mu? Bu yanlış şekil.
Evet, ezilir. Eziliyor.
Ezilir diyor. Ürüne sonraki yıllarda hasata zarar verir diyor. Bir kez daha gösterelim onu İsmail kardeşim. Bir çilek bulalım. Evet şu mesela. Yaklaş kardeşim, yaklaş. Bak şu. Diyor ki İsmail kardeşim. Harun Bey diyor bunu şöyle diyor hafif bir iki parmak yukarıdan tırnağınızla bu şekil alacaksınız diyor. Bu şekil en sağlıklı şeklidir diyor. Biz de çileklerimizi kasamıza toplamaya başladık diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Gerek yok bu dünyada derde, gama, tasaya. Görüyorsunuz efendim, çilekleri koyduk bu minik plastik kasaya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.